İkinci bombanın hasar verdiğini bilgisi gelmiş olmalı. Bir bombayla beraber burada almak isteyecek ama oyuncu yerini değiştiremeden bomba patlayacak. İyi pişirilmiş bir bomba. Lux düşürüldü. Boran da Storm'u düşürmeyi başarmış olsa da Swain'den Boran'a harika mermiler geldi ve inanılmaz iyi.
Acayip vurdu, acayip, acayip.
Storm'a gelen bomba onu yere yığmakta oldukça yeterli ama Nox burada takım arkadaşını kollayacak. Jon Snow yerde. Demon ve Torex burada baskıya başlaması lazım. Storm bir bomba daha geliyor. Görülecek. O burada Ozarox'un üstüne doğru bir baskın var. Andorex yeri boylayacak. Kör Cerrah da mermiler geliyor. Onu da düşürmeyi başaracak burada. Sefir.
Sefir.
Burada da Nox'un o inanılmaz pozisyonu yani. Ya bu arada şimdi arkalarına bakmaları lazım. Lutz bakacaktır ama Swain.
Oho, Swain!
Selim çoktan solu skorunun garantisini çekecek artık, arkalarının dolu olduğunu da farkında burada Fireflux kadrosu. Bir bomba daha geliyor Storm'dan. Storm ve Sefir ise Rebel'ini almak istiyor olsa da burada Sefir'in mermileri gayet başarılı. Bir anda Ozarox burada 4 kişi olacak. Elvis'ten kör mermiler ama yine de yeterli değil. Bir anda kulübenin içine girecekler ve Elvis'i de aşağı çekiyorlar.
Acayip şeyler oluyor, acayip.
Burada muazzam bir baskın var ve baskının adı Ozarox Esport. Bir de üstüne Owner da çekilmiş Swain tarafından. Fenerbahçe'nin biz elendiğini sanırım duyduk az önce.
Evet.
Ya burada şimdi öyle bir alandayız ki. Storm! Arvin de düşürülmüş. Yekta ve Frozen ikilisi buraya geri gelecekler ama Storm, Sefir ikilisi Yekta'yı paramparça edecek.
Uf, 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 uf.
MG'siyle beraber ciddi bir hasar verecek burada Beşiktaş ikilisine doğru. Şimdi onların üstüne doğru gidecek ve son mermileriyle beraber şu anda yerinden haberdar olabilirler. Çıkmayı başardı. Storm ayağa kalktı. Onu vurmayı başaracak ve Ozarox zor noktalarda kazanıyor.
İnanılmaz! Evet.
Önde kullanılacak ama Swain bombasıyla Enjoy'u buluyor. Düşürülmüştü. Burada çok kötü bir sürpriz onları bekliyordu. Kupayı da gördü, Yekta'yı da gördü.
Aa.
Uzaklaşmak istiyor şimdi yanıcıyla beraber artık. Burada istediklerini almak isteyecekler.
Oo, mükemmel.
Alan da artık ufak ufak kapanmaya başlayacak 30 saniye sonra.
Ho, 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 ho.
Alana ne gerek var Storm?
Storm.
Bakalım ne kadar iyi bir bomba. Solkay'ı düşürebilecek kadar iyi bir bomba. Solsa da ciddi hasar verdi. Orada kitini basmaya devam ettiğini biliyor. Storm gayet korkusuz bir şekilde buraya doğru atıldı.
Storm.
22 mermisi var. Solus kitini basmayı başardı. Üstüne doğru gelecek. M4'üyle Storm.
Muazzam.